Konu anlatımı ile birlikte soru çözümüne katılan arkadaşlar var. Konu anlatımı alanlar zaten soru çözümü için ekstra bir uygulamamız yoktu. Ee, ama soru çözümü alan arkadaşlar sadece soru çözümü aldıkları için bunun üzerinden gerçekleştireceğiz. Şimdi kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar size. Ondan sonra başlayalım. Ee, konu anlatımı içerisinde konu anlatımı içerisinde biz çözdüğümüz soru sayısı üç yüz yetmiş beş olmuş. Bu zamana kadar konu anlatımları on beş tane ders yapmışız. Ee, size soru bankası olarak çözün diye verdiğimiz iki yüz yirmi üç tane soru olmuş. Bunların tek tek çözümlü videoları sistemde yüklü. Ee, bir de sınavda çıkmış sayısal sorular var arkadaşlar. Ondan da yine bir iki diye yükledik. Büyük bir ihtimal onun üçüncüsü de gelecek. Ee, altı yüz otuz sekiz tane soru şu anda tek tek çözümü yapılmış bir şekilde, tabii konu anlatımı alan arkadaşlar için söylüyorum. Ee, üç yüz yetmiş beş. Eğer sadece soru çözümü almışlarsa şu anda iki yüz altmış üç tane. Çıkabilir sorulara bugün başlıyoruz. Çıkabilir sorularla ilgili yüz tane sorumuz var. Sayısalların videoları var. YouTube mesajı gönderdik size. Mesaj da atmıştık. Mesaj gelmiyorsa geri dönüş yapın, kontrol edelim. Ee, şuraya niye denetim yazmışım? Deneme yazacaktım bak, deneme. Hızlı hızlı yazınca denetim. Deneme, dört yüz tane de deneme çözeceğiz arkadaşlar. yüz yetmiş tane de şu anda test merkezinde sorunuz var. Yani bugün itibariyle bin üç yüz sekiz sadece muhasebe standartları için paylaştığımız soru sayısı. bin üç yüz sekiz. Bunu bin beş yüze yapmayı hedefliyoruz. Test merkezine ilave sorular paylaştıracağız. Bir de Bobby F R S ile ilgili ek soru paylaşacağım. elli altı tane soru paylaşmıştık biliyorsunuz. Onu artıracağım arkadaşlar. Yani hedefimiz bin beş yüz. İnşallah bunu da tuttururuz. Geçen dönem bin iki yüz küsürdü. Artırdık. Peki. Şimdi ne yapıyoruz hocam? Ee, biz soru çözmeye hazırız. Biz de hazırız. Ee, bugün biter değil mi? Valla biter bitmez. Acele etmeyeceğiz. Çünkü seviye, herkesin seviyesi aynı mı değil mi bilmiyorum. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu yüz tane soru bilinmesi gereken temel sorulardır arkadaşlar. Ee, bu yüz tane soruyu bilmeyen arkadaşımız, açık konuşuyorum, kusura bakmayın ben biraz kitabın ortasından konuşuyorum yapı itibariyle. Bu yüz tane soruyu yapamayan, çözemeyen arkadaşımız e, deneme sınavlarında zorlanır. Hatta sınavda zorlanır. Yani daha da açık konuşacak olursak bu şekilde olur.
Şimdi sıradan başlayalım. Anlaşılmayan, takıldığınız yer olursa bize anında söylersiniz değerli arkadaşlar. Ee, yine söylüyorum, bunlar temel sorulardır. Bu temel sorular bazı arkadaşlara çok basit gelebilir, çok kolay gelebilir. Hocam Allah aşkına böyle soru gelir mi? Lütfen demeyin. Çünkü bunların içinde sınavda çıkmış sorular da var. Yine söylüyorum, bunlar temel altyapı oluşturmaktır. Bunları bilmeyen arkadaşımız bir üst seviyeye geçemez. Yani bunu oyundaki level diye düşünün, bölüm diye düşünün. Bu temel altyapıdır. Başlıyorum. Diyor ki birinci soruda, T F R S'ye göre hazırlanmış tam bir finansal tablo setinde aşağıdakilerden hangisi yer almaz diyor. Tam ta- tablo setinde döneme ait nakit akış tablosu, finansal durum tablosu, önemli muhasebe politikalarını özetleyen dipnotlar, açıklayıcı notlar, fon akış tablosu, döneme ait kar, zarar, diğer kapsamlı gelir tablosu denilmiş değerli arkadaşlar. Ne diyoruz? Ben biliyorum ki T M S kapsamında diğer bir ifadeyle bağımsız denetime tabi olan mali tablolar: bir. Finansal durum tablosu, iki. Kar, zarar, diğer kapsamlı gelir tablosu, üç. Nakit akış tablosu, dört. dört hangisiydi? dört. Hayır, dört. Öz kaynaklar değişim tablosu. Değil mi? Öz kaynaklar değişim tablosu. dört tane tablo var. Beşincisi de değerli arkadaşlar, bunlarla ilgili dipnotlar ve açıklayıcı bilgiler idi. Ben fon akış tablosunu not almak isteyen varsa alsın. bir. Fon akış tablosu. iki. Satışların maliyeti tablosu. üç. Kar dağıtım tablosu. Bu üç tablo vergi usul kanununda düzenlenmiş olsa bile T M S kapsamında yer almamaktadır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı Denizli'dir. Birinci soru anlaşılmayan, soracağı olan var mıdır? Peki. İkinci soru. T M S bir mali tabloların sunuluşu standardına göre tam bir finansal tablo seti aşağıdakilerden hangisini içermez diyor. Az önce çözdüğümüz birinci sorunun paralelinde bir soru. Dipnotlar, öz kaynak değişim tablosu, finansal durum tablosu, kurumlar vergisi beyannamesi, nakit akış tablosu denilmiş. Tekrar etmek istemedim. Direkt doğru cevabı veriyorum. Kurumlar vergisi beyannamesi benim için tam set mali tablolar içinde yer almaz. Bundan dolayı sorumuzun cevabı ne olacak? Denizli olacaktır. Birinci ve ikinci soru aynı konuyla ilgili. Soracağı olan arkadaşımız var mıdır?
Arkadaşlar internet sorunu olan var. Bana mesaj da atıyorsunuz ama benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Koca bakanlık bile bir şey yapamıyor. Yani onun için hiçbir şey yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ben sizi anlıyorum, siz de ben anlayın. Sistemsel değil yani sorun. Mesaj gönderimi de yaptık. Ee, yani yapabileceğimiz bir şey maalesef yok. üç numaralı soru. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye Muhasebe Standartlarına göre raporlama yapan bir şirketin mali tablolarında ayrı kalem olarak yer almaz diyor. Bakın değerli arkadaşlar, biz T M S kapsamında raporlama yapıyoruz. T M S kapsamında raporlama yaptığımızda bunlardan hangisi yer almaz diyor. Bunu da unutmayın. Bu bir şablon bilgisidir arkadaşlar. T M S'de olağan dışılığa yer yoktur. Yani olağan dışı gider, olağan dışı gelir söz konusu değildir. Hepsi hayatın normal doğal akışı içinde olağan kabul edilmiştir. Bundan dolayı tamam, basit bir soru ama belki bazılarınız inanmayacak. Bizim sınavda iki kez soruldu. Tamam. Onun için bunu da geçiyorum. Geldim üçüncü soruya. T M S bir mali tabloların sunuluşu standardına göre aşağıdakilerden hangisi gelir tablosunda yer almaz diyor. Gelir tablosunda yer almaz. Olağan dışı gelir ve karlar, finansman giderleri, brüt satışlar, genel yönetim giderleri, satışların maliyeti. Değerli arkadaşlar, az önceki soruda da ifade etmiştim. Dedim ki Türkiye Muhasebe Standartlarına göre raporlama yapan bir işletmede olağan dışı gelir ya da olağan dışı gidere yer yoktur. Bundan dolayı olağan dışı gelir ya da olağan dışı gider yoksa cevabımız Adana olacaktır. Peki üç ve dört numaralı sorumuzda yine aynı içerik itibariyle aynı ama bu tarzda bundan sonra soru gelirse zannedersem bir ve iki, üç ve dört ilgili artık kaçırmazsınız diye düşünüyorum. İlk defa dersi dinleyen arkadaşlarım için söyleyeyim. Hızlı gidiyorsak biraz yavaşlayabilirim. Yoksa da aynen bu ahenkte devam edeceğim. Var mı sıkıntı? Yok. Peki beş numaralı sorudayım. Diyor ki erken cevaplamayın ama lütfen. Aşağıdakilerden hangisi diğer kapsamlı gelir kalemlerinden değildir? Erken cevaplamayın. Önce bir konuşalım arkadaşlar. Şimdi biz gelirleri T M S kapsamında ikiye ayırıyoruz. Çok önemli bir şey söylüyorum. Gelirleri biz T M S kapsamında ikiye ayırıyoruz. Bunlardan birincisi kar zarar hesaplarına aktarılan, yani bizim öteden beri bildiğimiz sonuç hesaplarına aktardığımız altılı hesaplar olarak söylediğimiz gelirlerdir.
İkincisi ise sonuç hesaplarını aktarmadığımız, öz kaynaklarda takip ettiğimiz, doğal olarak bilançoda takip ettiğimiz diğer kapsamlı gelirdir. Bakın buralardan bize soru geliyor arkadaşlar. Onun için buraya dikkat etmek lazım. Diğer kapsamlı gelir sonuç hesaplarına intikal ettirilmiyor. Bilançoda öz kaynakların altında gösteriliyor. Ama bizim öteden beri öğrendiğimiz gelirler var. Şimdi ondan bahsedeceğim. Bunlar da kar zarar hesaplarına aktarılıyor. Şimdi soruya geri döndüm. Diğer kapsamlı gelir kalemlerinden değildir diyor. Maddi olmayan duran varlık yeniden değerleme artışları, finansal varlık değerleme artışları, ertelenmiş gelirler, aktüeryal kazançlar, kur farkından kaynaklı kayıplar denilmiş. Değerli arkadaşlar, bakın teknik bir sorudur. Konuya hakim olmayan, T M S kapsamında hazırlanan tek düzen hesap planını bilmeyen bir arkadaşımız doğal olarak burada zorluk yaşayabilir. Bakın maddi olmayan duran varlık yeniden değerleme artışları diyor. E ben öteden beri biliyorum beş yüz yirmi iki maddi duran varlık yeniden değerleme artışları öz kaynaklarda takip ediliyor. Değil mi Leyla Hanım? Evet. Finansal varlıklar değer artışları. Tamam, bu belki bu kapsamında olmayabilir. T M S kapsamında var. Değer artışları yine öz kaynaklarda diğer kapsamlı gelir olarak raporlanıyor. Başka ne var? Kur farklarından kaynaklı kayıplar. Ha hocam bunun ne alakası var diyeceksiniz. Arkadaşlar normalde biz kur farklarından nerede kayıplar dediği için altı yüz elli altı diyoruz değil mi? altı yüz elli altı. Gelir anlamında kazançlar deseydi altı yüz kırk altı diyecektik. Ama Sayın Avcı'nın ifade ettiği gibi bu T M S yirmi bir. Aslında T M S yirmi birin yanı sıra neyle ilgili bir de T M S yirmi dokuz da var hafiften içinde. İkisi birlikte var. Kur farklarından kaynaklı kayıpları özellikle yabancı e, işletmeler için, e, yabancı ülkede bulunan e, iştirakler, işletmeler, bağlı ortaklıklar için düşündüğümüzde bu da bizim için diğer kapsamlı gelirde raporlanıyor idi. Hocam aktüeryal kazanç nedir derseniz T M S on dokuz çalışanlara sağlanan faydalar standardı kapsamında çalışanlara gelecekteki emeklilik planları için bugünden yapılan hesaplamalar vardı. Hatırlıyorsunuz biz bunlara aktüeryal varsayımlar demiştik. Aktüeryal varsayımlardan dolayı e, ne olabiliyordu? E, işletmenin lehine ya da aleyhine durumlar söz konusu olabiliyordu. Burada da kazanç ya da kayıplar ortaya çıkabiliyordu. Aktüeryal kazançlar da diğer kapsamlı gelir olarak muhasebeleştirilecek demiştik. Ama ertelenmiş gelirler ya da ertelenmiş giderler bu şeyde yok. E, bu kapsamda yoktu. T M S ile geldi. Bu bilançoda yer alacaktır. Bundan dolayı sorumuzun cevabı Ceyhan olacaktır. Belki yine söylüyorum, bazı arkadaşlarımız için e, şey olabilir. E, detaylı hocam anlatıyorsunuz diyebilirsiniz ama bazıları için de bence olması gerektiği gibi. Yani bakarız duruma göre. Çünkü sınıfın seviyesini bilmiyorum. Bilmediğim için de bunlar temel konular. Bunları hiç yoktan ifade etmem gerekiyor. Çünkü bunlardan bir tane soru geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki devam edelim hocam. Aşağıdakilerden hangisi kar, zarar, diğer kapsamlı gelir tablosunda yer almaz? Aşağıdakilerden hangisi kar, zarar, diğer kapsamlı gelir tablosunda yer almaz diyor. Bakın değerli arkadaşlar, yine çok teknik bir soru. Bak burada ne demişti bana? Burada bana diğer kapsamlı gelirde yer almaz dedi. Burada, burada hem kar zarar hem de diğer kapsamlı gelirde yer almaz. Yani hem sonuç hesabı olmayacak hem de öz kaynaklarda olmayacak. O halde ben biliyorum ki değer düşüklüğü zararları, durdurulan faaliyetler toplam tutarı, iştirakler, iş ortaklıkları kar zarar payları ve vergi giderleri kar zarar diğer kapsamlı gelir tablosunda yer alır. Ancak ertelenmiş gelirler, bakın burada da az önce çözdük. Bu ikisi de bizim sınavda çıkmış sorumuzdur arkadaşlar. Ertelenmiş gelirler, ertelenmiş giderler. Ne gibi düşüneceksiniz bunu var ya? Bunu şey gibi düşünün. yüz seksen, iki yüz seksen, üç yüz seksen, dört yüz seksen var ya tek düzen hesap planında. Aynen o mantık. Bilançoda gösterilmiş olacak. Peki birinci sayfada altı tane soru çözdük. Anlaşılmayan, soracağı olan, kafasına takılan, tekrar çözmemizi istediğiniz bir yer var mı? Yok. Peki hızımız da iyi. Bir şikayet varsa lütfen hocam biraz yavaş git dersiniz. Ona göre yavaşlarız. Yedinci sorudayım arkadaşlar.